Sorun bizi tarihten, sorun bizi nelerden, yeryüzünde en büyük ulustanız biz erler. Uğraştıkça, saldıkça, vakit vakit ve yer yer inlemiştir bu gökler, titremiştir bu yerler. Bize dağlardan akan, setler yıkan Türk derler. Bilen bilir biz kimiz, tarihte en eskiyiz. Adımız Gök Yıldırım, Demirkaya, Dağ Deniz. Hind'e, Çin'e, İran'a, her yana at salan biz. Doğulardan batıya dolu dizgin geçmişiz. Bize ayın eşi, günün yoldaşı Türk derler. Mızrağımız düşmanın ta bağrına dikildi. Bayrağımız en yüce kalelere çekildi. Dimdik başlar önümüze eğildi. Yenilmeyen kuvvetler kolumuza yenildi. Bize demir bilekli, tunç yürekli Türk derler.